Herkese merhaba. Bugün günlerden dört Aralık. Ee, ne yaptığımdan bahsedeceğim size. Dün T Y T O S bir olmuştum. Bugün A Y T'sinin oldu. Kitapçıkları verdiler. Şimdi birazdan göstereceğim. Önce ne yaptığımı bahsedeyim bugün. İlk sabah kalktığımda şuradan Türkçe denemesi ve fen denemesi attım birer tane. Ardından A Y T fiziğin ikinci sınıfına geçiş yaptım. on birinci sınıf duruyor ama elektrik kısmı duruyor yani. Ama ben yine de çembersel hareketler soru çok çıkıyor diye. O yüzden denemeler falan bugün başlayayım dedim. Şöyle biraz işledik. Yarısını bitirdik diyebiliriz. Şöyle formüller aldım. Şöyle burada kaldık. Sonra devam edeceğiz. Sorusunu çözmedim. Çünkü tam anlamıyla bitmediği için. Şöyle A Y T'yi göstereyim. Feni göstereyim. Bayağı kötü geldi çünkü. Şöyle matematik yirmi dört yirmi beş geldi. Soruları da göstereyim. Şu soruyu niye yanlış yaptım anlamadım hala ama tekrardan da analizini yapmadım bu arada. Öyle güzel soruları göstereyim. Şunu yapamadım mesela, çok güzel bir soruydu bence. Başka yapamadığım soru, şunu yapamadım. Feni gösterme fen de çok boş var çünkü daha konuları bilmediğim için. T Y T'yi de şöyle ufaktan göstereyim Türkçeyi. Şu soru yanlış. Bunu da boş bıraktım. Keşke bırakmasaydım, doğruymuş. Şöyle bayağı yanlış var son sorularda. Matematiği de göstereyim hadi. Şu soru hatalıymış. Herkes öyle diyor. Çözümü falan da yok. Tamamdır. Evet. Sonra trigonometriden gitmeden önce soru çözdüm. Şu burası, burası, burası ve burası. Daha sonra ya. Evet, devam ediyoruz.
Şöyle eksik olduğum konuları tekrar ediyordum bu ay Aralık ayında. Dalgalardan başladım. Biraz ilerlemeyeyim. Orayı boş verin. Daha sonra ne yaptım? En fazla bir şey yapmadım. Şunu ayarladım. Şunu göstereyim. Bu kitapları yazın çözüyordum ben. Sonra T Y T'yi bırakıp A Y T'ye geçince bunları bıraktım. Şu alttakini hepsini çözmeyeceğim. Eyüp Bey bir videoda bahsetmiş. Önemli sorular, güzel sorulardan. Onları çözeceğim sadece. Bunun ikisi ise şundan problemleri, bundan nasıl paragraf çözeceğim. Çünkü T Y T netlerim niyeyse hiç artmıyor. E bir de böyle deneyelim bakalım. Dil bilgisi ise dil bilgisinde aslında pek bir sıkıntım yok. Ama sadece kitabı bitirmek için bir de arada iki üç dakika kaçıyor. E, onları kaçırmamak için bitireceğim. Fonksiyona gelince de A Y T matematiğin temeli olduğu için de bunu aslında ben çözmüştüm. Bir iki ünite bir ünitesi. Şöyle göstereyim. Burada kaldı. Yarısı diyebiliriz işte. Yarısı bunu da bitireceğim. Yarından itibaren başlayacağım. Her gün olmazsa gün aşırı bunlardan ikişer üçer test edeceğiz. E, yarınki programımı göstereyim size. Şöyle. T T'den deneme atmayacağım, branş denemesi. Şöyle paragraf programı ekledim. Bir ünite geçeceğim. Kimyadan dördüncü ünite hızlı bitireceğim. Geometriden deneme test. T Y T biyolojiden ve T Y T kimyadan eksik olduğum konularla ilgili biraz soru çözeceğim. Sonra A Y T Özdemir'in analizleri var. Onlara başlayacağım. Ee, başka bir şey yapmayacağım. Başka bir şey göstermem lazım mı? Bir dakika videoyu durdurayım. Varsa göstereceğim. Evet var. Hatta şunlar var. Ben liseden şu kitapları vermedim arkadaşlar. Bu kitapları vermediğim için buradan konuları okumaya başlayacağım. Geçen sene okumuştum ama çok yüzeysel okuduğum için bu sene bayağı öyle, bu sene öyle olmayacak. Bayağı kitap okur gibi hakkımı kazıyacağım. Fizikten başlayıp dokuz on. Şu an dokuzları çıkardım sadece. Şu an dokuzları çıkardım. dokuzla yapınca onlara geçeceğiz sırayla. Bunları da göstereyim. Hmm, başka bir şey diyeceğim yok. Videoyu kapatalım. Şöyle çıktım. altı buçuk kadar bir çalışmamız var. üç saatte deneme çözdük. Yaklaşık dokuz on saatlik ama neyse bugün çok verimsiz geçti benim için. Şöyle. Kendinize iyi bakın. Hedefimiz belli. Görüşürüz.